İçinde yaşadığımız dünya bir dönüşüm içinde ve etrafımızdaki pek çok şeyin değiştiğine şahit oluyoruz. Bilgi çağının içinde artık hiçbirimiz yalnızca izleyici değiliz. Her birimiz bu baş döndürücü devirde söz söyleyen tarafta olmak istiyoruz. Ben Kaan Uğrasız ve hayatımın gidişatına dair merak ettiğim pek çok şey var. Dünyayı anlamaya, teknolojiyi yakalamaya, içinde yaşadığım değişime ayak uydurmaya çalışıyor. Merak ettiğim soruların yanıtlarını arıyorum. Daha güçlü, daha sakin podcast'te hoş geldiniz. Otomobillerin dünyasından bahsettiğimizde artık yalnızca hızdan, teknolojiden, renkten, hatta donanım seviyelerinden bahsetmiyoruz. Artık otomobillerimizin varoluş biçimlerini yaşam stilimiz belirliyor ve stille tasarım aslında mucizelerle dolu bir evren. Instagram'da ya da orada burada önünüze düşen görsellere bir bakmanızı isterim. Karşınıza çıkan her araba artık bir sanat eseri gibi. Kimi keskin hatlarıyla süper kahramanların kostümünü tamamlıyor. Kimi retro formlarıyla adeta eski bir filmden fırlıyor. Otomobillerin artık sadece bir yerden bir yere gitmeye yarayan ulaşım araçları olmadığını sanırım kabul etmemiz de gerekli. Otomobillerimiz aynı zamanda onları sürerken, yani bizlerin kişiliklerini yansıtan birer moda ikonu, birer pahalı aksesuar, birer tamamlayıcı. Otomobil tasarımcılarının piyasaya sürmek üzere tasarlamaya başladıkları her otomobille yeni bir hikaye anlatmaya niyetli oldukları açık. Kimi geleceğe dair bir vizyon çizmek niyetinde, kimi geçmişle bağlarını güçlendirirken gelecekle bağlantı kurmaya çalışıyor. Piyasada gördüğünüz her otomobilin tasarımı yalnızca estetik bir görüntülemeyi yakalamayı istemekten ibaret değil. Aynı zamanda aerodinamizm ve fonksiyonellik de otomobillerin dışarıdan bakıldığında nasıl görüneceğini etkileyen en önemli kriterler arasında. Çünkü bir arabanın şeklini belirleyen en önemli şeylerin içinde artık yalnızca güzel görünüyor olması yok. Bu arabanın rüzgara karşı gösterdiği direnç ve aslında arabanın hangi amaçla kullanılacağı da yanıtı bulunması gereken önemli başlıklar arasında. S U V'ler, hatchback'ler, sedanlar, spor arabalar, minivanlar. Dünyanın farklı yerlerinde neden bu kadar çok farklı görünen araba olduğunu hiç düşündünüz mü?
Bunların çoğunun formunu anlamaya çalışırken sizin de başınızın döndüğü oluyor, değil mi? Peki bu arabaların her birinin bir ihtiyaca yönelik olarak üretildiğini, hatta sahiplerine havalı görünme imkanı kattığını söylesem? Öncelikli olarak herkesin araba kullanma ihtiyacı farklı. Eğer kalabalık bir aileyseniz genellikle minivan, station wagon, hatta büyük boy bir S U V kullanmayı tercih edebilirsiniz. Çünkü herkese ve eşyalara bol bol yer var. Şehirde yaşıyorsanız genellikle park sıkıntısından da muzdarip oluyorsanız bunu mümkün olduğu kadar bertaraf etmek için çeşitli boylardaki hatchback'leri tercih ediyorsunuz. Hafta sonları kendi başınıza ya da partnerinizle doğaya kaçıyorsanız orta boy bir S U V ya da pick-up işinizi görüyor olabilir. Bunun örneklerini böyle daha fazla arttırırım. Fakat çok yayılmadan devam etmek isterim. Yani arabaların şekillerinin bu kadar fazla olmasının bir nedeni de insanların ihtiyaçları. Kimse bir yarış arabasıyla kamp yapmaya daha çıkmaz ya da devasa bir pick-up'la şehrin eski kısmında otopark aramaz ya da daha doğru bir tabirle aramamalı. Otomobillerin şekillerini belirleyen şey biraz da trendler. Nasıl ki eskiden sedanlar çok popülerse şimdi herkes bir S U V istiyor. Beklentilerimiz ve alışkanlıklarımızın değişmesiyle alakalı. Çoğu insanın artık S U V'lerin verdiği büyük görünme ve güven hissini sevdiğini söylemek yanlış olmaz. Ayrıca trafiğe tepeden bakma fikri yolcu otobüsü ya da kamyon süremeyen sıradan sürücülerin de oldukça hoşuna gitmiş bir deneyim. Kim bilir belki on yıl içinde bu S U V modası geçer ki hiç sanmıyorum. Ve yeni ve daha farklı bir otomobil formu revaçta olabilir. Bugünden bilemeyiz. Yakıt fiyatları ve değişen yakıt tipleri de otomobillerin nasıl göründüğünü etkileyen bir diğer önemli faktör. Eskiden arabalar gerçekten büyük ve ağırdı. Dolayısıyla hareket etmek için daha fazla yakıta ihtiyaçları vardı. Dolayısıyla büyük bir yakıt tankını da yanlarında taşımak zorundaydılar. Eğer arka tarafınıza uçan bir yakıt tankeri taşıyacak kadar zengin değilseniz. Yakıt fiyatları arttı. Yakıt fiyatlarının artmasıyla birlikte de arabalar hafiflemeye ve aerodinamik katsayıları daha da düşmeye başladı. Bu da rüzgara karşı daha az direnç demek. Dolayısıyla daha az yakıt harcamak demek. Her ne kadar farklı tüketici kitlelerine göre çeşitlense de kupe, fastback ya da crossover gibi araç formlarının ortaya çıkışında ve şekillerin alışılagelmişin dışına evrilmesinde bunun da katkısının olduğunu söylemek yanlış olmaz.
Bu podcast serisinde yer alan S U V'lerin yükselişiyle ilgili bölümde elektrikli dönüşümün neden S U V segmentinde başladığından bahsetmiştim. Daha büyük bataryayı yanında taşımak için hali hazırda ilgi gören bir segmente dönüştürmek otomobil endüstrisinin işine gelen bir şey olmuş. Özetle. Bazıları için bir arabaya sahip olmak yalnızca bir yerden bir yere gitmek için kullanılan bir ulaşım aracına sahip olmak demek. Bazıları için daha fazlası. Arabalar bazıları için bir tür ben buradayım deme biçimi, bir statü sembolü. Göstermelik ya da değil. Bu durum ne yazık ki böyle. Bazıları için egzotik spor arabalar bir gösteriş unsuruyken iş dünyası söz konusu olduğunda halen büyük sedanların hakimiyetinden söz etmek mümkün. Sizce niye patronlar hep Audi A sekiz ya da Mercedes S serisine biniyor? Tabii ki güçlü görünmek için. Orada o araba dışarıdan bakanlara karşı zırhlı bir tank görevi görüyor çünkü. Eğer Instagram'daki keşfetiniz benimki gibi otomobillerle de doluyorsa dünyanın farklı yerlerindeki ülkeler için farklı özelliklerde ve farklı kasa tiplerindeki arabaların üretilip pazara sunulduğunu da görüyorsunuzdur. Bunun temel nedeni aslında ülkelerin trafikle ilgili düzenlemeleri ve emisyon standartları. Aynı zamanda aslında o bölgede yaşayan insanların ulaşım aracı dendiğinde üreticiden ne beklediği. Örneğin Amerika'da halen büyük boy pick-up'lar tercih ediliyor. Örneğin Tesla'nın Cybertruck'ı. Avrupa'da daha küçük, şehirle uyumlu fakat aynı zamanda aileyle birlikte kullanılan arabalar tercih ediliyor. Japonya'da Kei-car adı verilen adeta minyatür arabalar yaygın. Orta Doğu'da petrol bolluğuna da bağlı olarak lüks S U V'ler sokakta boy gösteriyor. Yani anlayacağınız tasarım sadece moda, statü göstergesi ya da en basitinden ihtiyaçlara göre değil, biraz da bulunan bölgeye göre de değişiyor. Farklı şeylere önem veren milyonlarca farklı insandan bahsediyoruz. Kimisi büyük ve içinde kendi güvende hissettiği bir araba istiyor. Kimisi üstü açılan, havalı, hızlı. Bazılarımız yakıttan tasarrufa bakıyor. Bazılarımız yalnızca şekline. Bu nedenle tasarımcılar bir sürü şeyi göz önüne alıp farklı farklı gövde tipinde arabalar üretiyorlar. Belki de bu yüzden hemen hemen her sene yenilenen kasalar, yeni tarzlar, yeni otomobil şekilleri ve yeni formlar gün yüzüne çıkıyor.
Bugün de kafamızdaki birkaç ortak soruya yanıt bulduk diye umuyorum. Hatta benim gibi sizin de kafanızda yeni sorular bile oluşmuş olabilir. Ama önemli olan şey çıktığımız bu yolculuk. Kafamızda oluşan bu soruların yanıtlarını buluruz. Hiç önemli değil. Şimdi zamanımız var. Dünyayı anlamayı ve dönüşüme ayak uydurmaya devam etmenizi çok isterim. Düne göre daha güçlü olun fakat olan biten karşısında daha sakin kalın. Bir sonraki bölümde yeniden bir araya gelmeyi çok istiyorum. Bu podcast'te kullandığım arka plan seslerini ve kapak fotoğraflarını yaratıcı süreci desteklemek ve size daha keyifli bir dinleme deneyimi sunmak amacıyla üretken yapay zeka araçlarından yardım alarak ürettim.